Mücadele tam gaz devam ediyor. Tam kapanmanın sonuçları günlük ve haftalık vaka tablosuna yansıyor.
Türkiye tam kapandı, virüs kaybolmaya başladı. Covid-19 hasta tablosu günden güne iyi bir hal alıyor. Bu gidişle o beklediğimiz günler yakın görünüyor.
10 Mayıs'a ait günlük koronavirüs vaka tablosunda önceki ayın aynı gününe göre belirgin bir fark vardı.
Son 24 saatte 13.604 yeni vaka tespit edildi. 282 kişi yaşamını yitirirken 26.953 kişi sağlığına kavuştu.
10 Mayıs'ta 213.863 test yapılırken toplam vefat sayısı 43.331, toplam iyileşen hasta sayısı ise 4.743.871'e ulaştı. Sağlık Bakanlığı illere göre haftalık vaka sayısını da açıkladı. Haftalık verilere göre İstanbul, Kastamonu, Tekirdağ, Zonguldak ve Erzurum 100 bin kişide en çok Covid-19 vakası görülen iller arasında yer aldı. Haftalık verilere göre Şırnak, Adana, Mardin, Şanlıurfa ve Van 100 bin kişide en az Covid-19 vakası görülen iller olarak sıralandı. Haritada Konya'daki düşüş de dikkat çekti. Tam kısıtlama noktasında yeni bir karar alındı. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi kapsamında şehit aileleri Arife ile Ramazan Bayramı'nın birinci gününde şehitlik ziyaretleri kısıtlamasından muaf tutulacak ve şehitlikleri ziyaret edebilecek.